Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere lif yapımını öğreteceğim. Bebekler için kullanabilirsiniz. Bakın böyle şekilde çift katlı, yumuşacık dokusuyla harika yıldız lifi anlatacağım. Yetişkinler de kullanamaz mı? Kullanabilirler tabii ki rahatlıkla, yani böyle küçük bir şey ama bebekler için çok daha ideal, uygun. Ee, hediye gönderebilirsiniz. Ee, kendi bebeklerinizi örebilirsiniz. Yumuşacık bir lif tarifi vereceğim sizlere. Bunlar için lif ipi kullanacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz lif ipleri çift katlı oluyor. Fakat ben bunu e, dört katlı olarak öreceğim. Bunun içinde dört milimetrelik tığ kullanacağım arkadaşlar. Bakın böyle pufidik pufidik çift katlı harika güzel bir tane e, bebek lifi yapacağız. Bunun tek kanadını ördüm. Diğer kanadını da birlikte öreceğiz. Öyleyse lif yapımımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, sihirli halka yaparak başlıyorum. Her zamanki gibi ipimi parmağıma doladım. Sihirli halkamı yapıyorum. Tığımı da buradan takıyorum. Bir kere kilitliyorum. bir, iki, üç zincir yapıyorum. E, lifimiz beşgen. beş tane köşesi olduğu için sihirli halkamın içerisine üçerli gruplardan beş adet yapacağım. üç zincirimi çektim. Tığıma doluyorum. Sihirli halkamın içerisine hemen yanına bir ikili trabzan. Tığıma doladım. Bir ikili trabzan daha. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı boşluğumun içerisine bir, iki, üç tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir. Artık sihirli halkamın ipini birazcık şöyle çekeyim. Tığıma doluyorum. bir, iki, üç adet ikili trabzan, bir zincir, tığıma doladım. beş tane yapacağım bu gruplardan demiştim. iki, üç sayalım. bir, iki, üç, dört tane olmuş. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine üç adet daha ikili trabzan, trabzan yapıyorum. Artık sihirli halkamı da şu şekilde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane köşemiz var. Şimdi aynı renkten devam edeceğim için hiçbir zincir çekmiyorum. Tığıma doluyorum. İlk yükseldiğim trabzanın tepesine batıyorum. İpimi alıyorum. Üçünü birden kapatarak hem motifimi yapmış oluyorum hem de istediğim köşede kalmış oluyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hanım dilendi bey beğendi tekniğiyle devam edeceğiz arkadaşlar. Tığıma doladım.
Bakın aynı boşluğun içerisine bir, ilk yükseldiğim zincirle beraber üç adet yaptım. Hiç zincir çekmiyorum, tığıma doluyorum. Bir zincirlik aralarına çalışacağız arkadaşlar. Geldim, yan boşluktayım. Ama bu defa boşluklarımın içerisine ikişer kere batarak bunu yapacağım. üç tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum, tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine üç adet daha ikili trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığıma doluyorum. Yan boşlukta. bir, iki, üç adet ikili trabzan, bir zincir, tığıma doladım. Aynı boşluğun içerisine iki, üç tane daha ikili trabzan yaptım. Tığıma doluyorum. Yine yan boşluğun içerisindeyim. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. İpim dolan. Şunu şuradan şöyle alayım. Evet. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. Aynı boşluğun içerisine üç adet daha ikili trabzan yaparım. Yani bütün tepelere ikişer kere batarak bu beşgenimi oluşturmaya devam ediyorum. Tığıma doladım. Hemen yan boşluktayım. bir, iki, üç tane ikili trabzan, bir zincir, tığıma doladım. Aynı boşluğun içerisine üç adet daha ikili trabzan yapıyorum. İlk başlarken bu trabzanın ilk kanadını yapmıştık. Tığıma doladım, hiç zincir çekmeden geliyorum şimdi bu boşluğun içerisine ikinci kanadını da yapıyorum. üç tane ikili trabzanla. Aynı renkten devam edeceğim için tekrar tığıma doluyorum. İlk yükseldiğim zincirin tepesine batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum ve hepsini birden çekiyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığıma doladım. Hanım dilendi, bey beğendi tekniği. Önce üç tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi artık buralarda köşelerin haricinde birer tane daha boşluğum oluştu. Tığıma doluyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Geliyorum üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Tığıma doladım. Şimdi artık köşedeyim. Köşede yine aynı. üç tane ikili trabzan.
Bir zincir, tığıma doluyorum. Aynı noktanın içerisine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bunun özelliği puf puf olması arkadaşlar. O yüzden ipimi dört katlı olarak kullandım. Bakın dört katlı olarak kullandım. Lif ipleri iki katlı. Ben onu sardım ve dört katlı olarak kullanıyorum. Siz dilediğiniz iplerle dilediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Hiç zincir çekmeden aldım. Hemen buradaki bir tane boşluğumun içerisine geldim. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Zincir çekmeden hemen köşemdeyim. Köşemde üç adet ikili trabzan. Bir zincir, tığıma doladım. Aynı boşluğun içerisine bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu mantıkla sıra sonuna kadar geleyim. Sıra sonunda görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köşemi yaptım. Bakın burada bir boşluğum var. Tığıma doluyorum. Geldim boşluğumun içerisine üç adet ikili trabzanımı yapıyorum. Başlarken köşemin ilk kanadını oluşturmuştum. Oluşturmuştum. Hiç zincir çekmeden geliyorum. Şimdi de ilk kanadımı böyle bu şekilde oluşturacağım. Bakın tığıma doladım. İlk yükseldiğim zincirin tepesine batıyorum arkadaşlar. İlmeğimi çıkartıyorum ve hepsini birden çekerek köşemi oluşturmuş oluyorum. Artık yıldız motifimizin, yani yıldız motifli lifimizin son sırasına geç, geçeceğiz. Tam bir yıldız görüntüsü vereceğiz. Ee, öyleyse devam edelim. Evet arkadaşlar, bu noktada üç tane zincirimi çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Dönüp geldiğimde buradaki kanadımı oluşturacağım. Şimdi artık yıldızlaştıracağımız için kademeli bir şekilde ilerleyeceğim. Tığıma doluyorum. Yan boşluğun içerisindeyim. Önce ikili trabzan. Tığıma doladım. İlmeğimi aldım. Üçünü birlikte çekerek çakma sık iğne. Bir tane sık iğne yaptım. Kademeli bir şekilde bakın aşağı doğru indim. Hemen yan boşluğun içerisindeyim. Geliyorum, önce bir sık iğne. Tığıma doladım. Aynı boşluğa battım. Üçünü birden çekerek çakma sık iğne yaptım. Tığımı doladım. Geliyorum burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığıma doladım. Buradaki bir zincirlik köşemdeyim. Geldim. üç adet ikili trabzan.
Kademeli bir şekilde artmam lazım. Tığıma iki kere doladım. Aynı boşluğun içerisine batıyorum. Üç kere de çıktım. Bir zincir çektim. Buraya gelirken ne yaptıysam inerken de aynısını yapacağım. Tığıma iki kere doladım. Aynı noktanın içerisine bir, iki, üç kere de çıkarak trabzanımı yaptım. Tığıma doluyorum. Yanına üç adet ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın bu şekilde yıldızımızın köşelerini oluşturmaya başladık. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluktayım. Geldim, önce bir tane ikili trabzan yaptım. Tığıma doladım. Aynı boşluğun içerisine geldim. Üçünü birden çektim. Çakma sık iğne. Aynı boşluğun içerisine bir tane de sık iğne yaptım. Kademeli bir şekilde indim. Yan boşluğa geçiyorum. Önce bir sık iğne. Tığıma doladım. İlmeğimi aldım. Üçünü birden çekerek çakma sık iğne. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine ikili bir trabzan. Şimdi artık köşemdeyim. Köşeme geldim. üç adet ikili trabzan. Tığıma iki kere doladım. Aynı boşluğun içindeyim. bir, iki, üç kere de çıktım. Bir zincir çekiyorum. Tığıma iki kere doluyorum. Nasıl buraya geldiysem o şekilde de aşağı inmem gerekir. Önce iki kere doladım. Üç kere de çıktım. Tığıma doladım. Aynı boşluğun içerisine üç adet daha ikili trabzan yaparak yıldız motifimizin köşelerini bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Bir kez daha görelim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar o şekilde devam edip zaten motifimizi de bitireceğiz. Tığıma doluyorum. Yan boşluktayım. Önce ikili trabzan, tığıma doladım. Aynı noktanın içerisinden ilmeğimi aldım. Üçünü birden çekerek çakma sık iğne. Aynı boşluğa battım. Bir sık iğne yaptım. Hemen yan boşluktayım. Geldim. Sık iğne. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine üçünü birden çekerek çakma sık iğne. Tığıma doladım. Bir ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Hemen köşedeyim. üç adet ikili trabzan. iki, üç. iki kere doluyorum.
Aynı noktanın içerisine bir, iki, üç kere de çıktım. Bir zincir çektim. İki kere doladım. Aynı boşluğun içerisine önce bir, iki, üç kere de çıkıp üçlü trabzan, tığıma doladım. Aynı noktaya üç adet daha ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar söylemiş olduğum bu işlemleri yapacağız arkadaşlar. Motifimizi de zaten bu şekilde tamamlamış olacağız. Sıra sonuna kadar geleyim. Sıra sonunda da artık birleştirmemizi yapalım. Evet arkadaşlar, son köşemi oluşturdum. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluğun içerisindeyim. Ne yapıyorduk? Önce bir ikili trabzan. Tığıma doladım. Aynı boşluğun içerisine çakma sık iğne. Hemen aynı boşluğun içerisine normal sık iğne. Hemen yan boşluktayım. Önce bir sık iğne. Tığıma doluyorum. Üç ilmeği birden çekip çakma sık iğne. Tığıma doladım. Aynı boşluğun içerisine ikili trabzan. Artık köşeye geldim. Zaten başlarken buradaki üç tane e, kanadı yapmıştık. Tığıma doladım. Geliyorum bu boşluğun içerisine. Artık son köşedeyim. üç tane ikili trabzan. Sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Yıldızımızı oluşturmak için iki kere doluyorum. Aynı boşluğun içerisindeyim. Üç kere de çıktım. Bir zincir çekiyorum. Kademeli bir şekilde indiğim için iki kere daha doluyorum. Aynı boşluğun içerisine geldim. Bir, iki, üç kere de çıktım. Ve burada başladığım trabzanın tepesine batıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Yıldız motifimi bu şekilde bitirmiş oluyorum. Bunları yüzleri bakın bana bakıyor. Arka arkaya sırt sırta vererek birleştirme ipiyle karşılıklı bir şekilde e, birleştireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motiflerimin yüzleri bana bakıyor. Aldım motiflerimi sırt sırta. Bu yüzü, ön yüzü bana bakıyor. Diğer ön yüzü de arkaya bakıyor. Motifimi aldım. Karşılıklı getirdim. Bu arada kartopunun e, lif iplerini kullanıyorum. E, siz dilediğiniz iplerle yapabilirsiniz. Şimdi geldim. Köşelerden, iki köşeden de tığımı taktım. İpimi alıyorum. Önce bir kilitliyorum. Ben ipi de şöyle şu şekilde sağlam olması adına doluyorum. Bir de zincir çekiyorum. Bakın her bir trabzanın bu V'lerinin arka kısımlarına, bunun da içten ilk kanadına, ikisinin de ilk kanatlarına bakın, batarak çıkartıyorum ve sık iğne. Bakın V'lerimiz zaten burada görünüyor. Bunun arka kanadını aldım. Şöyle alayım.
Bunun da buradaki kanadını, ilk kanadını yakaladım, çıkardım, sık iğne. Bakın. Arka kanadına battım. Arkadaki motifimin de ilk, ilk kanadını yakaladım. Sık iğne. Geldim arka kanadına, bunun da arkadaki bu kanadını arkadaşlar yakaladım. İpimi çıkardım. Sık iğne. Buradan battım. Öbür kanadını yakaladım. Sık iğne. Her bir trabzanın karşılıklı sık iğnelerini böyle şey kanatlarını alarak sık iğne yapacağım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapacağım. Bakın bunu da buradaki kanadını yakalıyorum. İpimi çıkartıyorum ve sık iğne. Bakın V'lerimiz var zaten. Arka kanadını. Arka kanadını arkadaşlar alıyorum. Bunun da buradaki bana bakan kanadını yakalıyorum. İpimi çıkartıyorum ve sık iğne. Geldim. Buradan yakaladım. Sık iğne. Sıra sonuna kadar. Sadece burada şunu da göstereyim, pardon. Buradan yakaladım. Arka kanadı da alıyorum. Sık iğne. Zaten artık yolumuza bu şekilde devam edeceğiz sıra sonuna kadar. Bir tek köşede ne yaptığımı göstereceğim size. Bakın. Karşılıklı kanatlarını yakalıyorum. Buradan arka kanadı yakalıyorum. Buradan da bana bakan kanadını yakaladım. Çıkardım. Sık iğne. Son trabzan tepesindeyim. Geldim. Burada da boşluğa batıyorum arkadaşlar. Bir kere iki boşluğa bakın. Hani bir birer zincirlik boşluğumuz var ya, burada bir tane sık iğne yapıyorum, ikisini yakalıyorum. Daha sonra aynı şekilde bütün trabzan tepelerini gösterdiğim formülde yakalayacağız arkadaşlar. Tamamının çevresini bu şekilde geçeceğiz. Sonra sıra sonunda geldiğimizde de buradaki e, tutmaç diyorum ben. Tutmacını yapacağız bebek lifimizin. İyice anlaşılsın diye tekrar geldim. Bütün böyle V'lerin arka kanadını, buradan da bana batan kanadını yakalıyorum. İpimi çıkartıyorum. Sık iğne. Bütün trabzan tepelerine bu şekilde batacağım.
Motifimi bu şekilde karşılıklı bir şekilde bağlıyorum. V'lerin arka kanadı, burada da bize bakan kanadını yakalıyorum. Çıkartıyorum sık iğne. Sık iğneleri yapa yapa sıra sonuna kadar geleceğiz arkadaşlar. Sıra sonunda zaten bir tek tutacak yerini yapacağız. Geldim. Bunu da yakaladım. Sık iğne. Son trabzan tepesindeyim. Ben batıyorum. Sık iğne. Şimdi bakın, bir zincirlik boşluğuna batıyorum. Arka motifimin de bir zincirlik boşluğuna battım. Bir tane sık iğneyi bu şekilde boşluğa yaptım. Böyle karşılıklı arka kanadını yakaladım. Bana bakan kanadını yakaladım. Çıkardım. Sık iğne. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Ben de sizlerle beraber öreyim dedim. Bütün arka kanatlarını yakalıyorum. Bana bakan kısımdaki arka kanadı yakaladım. Bunun da bana bakan kanadını yakalıyorum. Çıkartıyorum sık iğne. Yoluma bu şekilde devam ediyorum. İstediğiniz ipleri kullanabilirsiniz. Dediğim gibi lif ipleri zaten çift katlı oluyor. Ben dört katlı kullanmayı tercih ettim. Biraz puf puf olmasını tercih ettiğim için siz dilediğiniz iplerle ve dilediğiniz tığlarla çalışabilirsiniz. Dört katlı yaptığım için de dört numaralı tığla çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde arka kanadını yakaladım. Buranın da bana bakan kanadını yakalıyorum. Sık iğne. Sıra sonuna kadar gelelim. Artık sona doğru geliyorum arkadaşlar. Bakın çift katlı bu şekilde. Puf puf oluyor. Bebekler için çok ideal. Ee, dediğim gibi hediye de edebilirsiniz. Bence gayet de hoş bir hediye olur bebek bebekler için. Şöyle yetişkinler de kullanabilir. O kadar çok çok da küçük değil. dört sıralı motif büyümüyor nedense. Ee, birkaç kez denedim. Hani yetişkinler için nasıl yapabilirim diye. Motif büyümüyor. Beşgen kısmını bu şekilde devam et diyor. Ee, bebekler için çok daha ideal oluyor. Geldim yine ortadayım. Kanatları yakalıyorum. Sık iğne, artık sona doğru yaklaşıyorum. Bir tek sapını yapacağız. Karşılıklı alıyorum. Sık iğne.
Karşılıklı aldım. Sık iğne. Karşılıklı aldım. Sık iğne. Sona doğru yaklaştım arkadaşlar. Son iki kanadım kaldı. Son kanatları da bu şekilde alıyorum. Ortadaki boşluğumun içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Burada başladığım sık iğnenin tepesine batıyorum ve ilmeğimi çıkartıp kaydırmayla da bağlıyorum. Bu aşamada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çekiyorum. Geldim. Buradaki başladığım zincirimin tepesine batıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Bu şekilde artık lifimi oluşturmuş oluyorum. Buradan ipimizi de hemen şöyle ön bir önden bir arkadan alarak ince bir tığ alayım. Buradan taktım, öne aldım. Buradan taktım, geriye alıyorum. Bir önden bir arkadan alarak ipimi de böyle toparlıyorum. Bakın harika bir e, bebek lifi oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, hoşça kalın, sevgiyle kalın.